Emine nereye gidiyoruz biz?
Döner yemeye gidiyoruz.
Kim yapacak?
Döneri Elmira.
Döneri kim yapacak?
Nasıl dede yapacak?
Elmira'dan da duydunuz nereye gideceğimizi. Samsun'a gelince yapacaklarımız listesinde en başta olan şeylerden birini yapmaya gidiyoruz. Döner yemeye gidiyoruz. Kimin yerine gidiyoruz? Musa Usta. Elmira'nın Musa dedesinin yanına gidiyoruz.
Что? Не-не, не спускай, сейчас поедем на трамвай. Ну это ремень специально, чтобы не падало.
Şapkasını düzelsene. Yamuk.
Kendisi öyle ya. Ben düzeltiyorum, kendisi aşağı iniyor.
İndir bakayım aşağı indir. Göremezsin aşağı. Böyle yanmazsın.
Tipe bak.
Evet, yine mekanımıza geldik.
Bir sene olacak da geleli.
Bir sene olmayacak. Yazın gelmiştik. Evet, Musa Usta tavuk dürüm köfte evine geldik. Evet, Samsun'a geldiğiniz zaman mutlaka yemeniz gereken bilinen lezzetler var. Mesela mutlaka işte Çalıkuşu'nda döner yemelisiniz. Ondan sonra işte kıymalı pide mutlaka e, yemelisiniz. Bizim kıymalı dediğimiz o şeyi. Ama çok bilinmeyen ama denemeniz gereken öyle bir lezzet var ki o da şu. Musa Usta tavuk dürüm köfte evi. Daha önce burayla ilgili video yapmıştık ama e, şimdi biraz daha tekrar geldik tabii ki. Daha detaylı bir video olsun. Hem de bize bir hatıra olsun istiyoruz. Elmira'nın da çok sevdiği bir yer burası. O da hemen geldi, hatırladı zaten.
Şey vallahi şey mal oyuncu.
Elmira, nereye geldik biz kızım? Burası neresi Elmira?
Ha okula. Ha.
Hı yavrum, neresi burası?
Allah kabul eylesin canım.
Neresi burası bebeğim?
Elmira, Elmira'ya dönerini yapıyorum hemen.
Tamam. Bizimkini de yapıyor.
Ha?
Bizimkini de yap.
Ne yaparsın?
<laughs>
Sen bekle.
Asıl asıl şey yiyici Elmira.
Yani.
Asıl müşteri o.
Aynen.
Onun yanına başkası da oturmak istemiyor. Hadi öpücük ver.
Hadi git öpücük ver.
Hadi sarıl. Teşekkür ederim de.
He, azıcık azıcık.
Öpücük ver dedim.
Gel gel.
Hadi teşekkür et.
He?
Hadi, hadi teşekkür et.
Neyse tamam. Gel.
Öpücük ver.
Aha.
Geliyor geliyor geldi.
Gel gel.
Gel geldi geldi geldi.
Hadi sarılsın, tamam bitti.
Oh, tak tak gel hadi. Gel.
Şimdi yabani hayvanlara şey yapıyoruz ya. Dokunana kadar yavaş yavaş yavaş.
Ye, yirmi bir.
Ha.
Bana öpücük verdi o.
Hı.
Yani.
O
Да, ветер дует.
Hı.
На.
Nasıl olsaydı böyle şöyle döner, döner pişecek, biz de hapur hapur yiyeceğiz.
Курочка, курочка, ешь. Очень вкусно,
Hayali.
İşte dönerin güzel olduğunu kanıtı işte.
кушай.
Evet.
Güzel mi Emira? <laughs> Beğendin mi? Ne bu kızım? Ne yiyorsun sen?
Ya tamam, soru sorma da.
Döner yiyorum.
Ağzı dolu çocuğun. Şimdi soru sor.
Ben dürümü aldım. Şimdi bu dürümün özelliği ne? Ondan bahsedeyim. Bir, şu lavaş her zaman çok taze olur bir kere. Hiçbir zaman bayat bir lavaş yok. Artı ama en önemli özelliği tavuk dürümün bir özel bir salamurası var. Ya bu döner bir gece önce bir salamura yatırılıyor. İçerisinde eniştemin özel bir sosu var. Onun kendine has, kendi ürettiği bir sos var. O sesi, o sosla salamura yatırılıyor. O yüzden herhangi bir sosa ihtiyaç duymuyorsunuz. Nefis bir hem tavuğun tadını alabiliyorsunuz hem de Ee, öyle bir sos işte ekstra bir sosa ihtiyaç duymuyor. Ben hiçbir zaman sos koymuyorum içine. Şöyle içi de gayet bol, nefis bir dürüm. Aha. Jellyfish bak Emre.
Ha?
Şey değil mi o? Ha yok değilmiş. Ha, kovayı mı diyordu?
Sana değil yani. Kova için bağırıyor.
Hı hı.
Odundan için.
Hı. Evet, oturmak için. Ha, oturmak için yavrum.
Nerede? Biliyor ki
Не, водой не надо, сейчас очень холодно. Сегодня холодно, сегодня водой не надо. Можем туда рак...
Emre kendini görüyor musun?
Эльмира, можем тут... Можем туда ракушки собрать.
У меня кучки будут собрать.
Хорошо, пошли ракушки собирать.
Воду. Şey doğdu.
Hayır, su doldurulmaz. Soğuk.
Идем на вон ракушки.
Soğuk soğuk.
Вода очень холодная, Эльмира. Сегодня водой не играем, нет.
Doğdu.
Soğuk yavrum su. Su doldurulmaz. Bugün çok soğuk. Hayır.
Böyle doğdur böyle.
Doldurulmaz.
Ben ben yıkacağım kurekeri.
Evde yıkarsın.
Yıkacağım.
Onları evde yıkayacaksın.
Дома будем мыть, дома, дома.
Kovada yıkacağım.
Kovada tam evde ve kovada yıkarsın. Deniz suyu soğuk yavrum.
Холодно очень, Эльмира.
Hasta olursun sonra.
Холодно, видишь, ветер дует холодный. Ты что? Вода ледяная. Нет, нет, нет.
Sen ne yapıyorsun kızım? Elini mi temizliyorsun? Ha.
Сыпется, да, Эльмира?
Komşuda.
В руках кончается песок, да?
Sıkıdım.
Но он сыпется, поэтому кончается.
Kansa.
Biz nereye geldik Emre?
Denize geldik.
Sen seviyor musun denizi?
Seviyorum.
Peki Emre. Sivas mı güzel, Samsun mu güzel?
Samsun gider. Mama pajama yapalım.
Oy.
Куда пойдем?
Papiza bayım. Papiza, papiza, papiza.
Стой, я встану, Эльмира, я так быстро не могу.
Papica ne ya? Papica ne?
Побежали, Рай.
Ha.
Стой, Эльмира, стой.
Ohohoho. Oho. Az daha yakalanıyordu anne. Elmira'ya bakarken az daha yakalanıyordun. Yavaş.